Evet değerli müminler, İbn-i Ataillah Sekenderi Rahimullah bir defasında şöyle söyler. El acebu kullul aceb. Hayret, hayret ötesi hayret. Mimmen yehrabu mimma len fikake lehu anh. O kimseden ki kaçılması mümkün olmayan şeylerden kaçmaya çalışıyor. Ve yatlubu ma la bekâe lehu ma'ahu. Maalesef kendisiyle baki kalmayacak şeylere heves edip, tamah edip onun arayışı içerisine giriyor. Değerli kardeşler, dünya hayatında elbette bizler bir şeylerin peşine koşuşturuyoruz. Ancak koşuşturduğumuz şeyler bizimle beraber öbür dünyaya götüreceğimiz şeyler midir? Yoksa bizler bu dünyada onları bırakıp da elimiz boş mu döneceğiz bu dünyadan? Elimiz boş mu ayrılacağız bu dünyadan? Evet, kendisinden ayrılmamız mümkün olmayan ölüm var önümüzde. Kendisinden müm- ayrılmak mümkün olmayan Allah'ın bir kaderi var önümüzde. Bundan kaçmaya çalışıyoruz ve maalesef bizimle baki kalmayacak makam, mevki, şan, şöhret, para, mal, mülklerin peşine düşüyoruz ve baki olanı unutuyoruz, gidiyoruz. El-bâkiyâtus sâlihât. Allah Celle Celaluhu baki olan şeyleri a'mali saliha olarak vasfediyor.
Ses geliyor mikrofondan ama başka bir şey yok.
Evet, değerli kardeşler, ne oluyor biz insanlara, biz Müslümanlara ki dünya hayatında baki bizimle kalmayacak olan şeyleri bütün ömrümüz boyunca elde etmek için didiniriz, uğraşırız. Ama öbür dünyaya giderken de elimiz boş gideriz. Ölümden kaçamayız. Ölüm bizim değerli kardeşler kaçmamız mümkün olmayan yegane şeydir. Öyleyse bizler neden kaçarız? Ölümden kaçamayız ki. Dünyanın bu kadar makam mevkisine düşkün olduk, şan şöhretine düşkün olduk ve mala, mülke düşkün olduk. Halbuki ecelin sizin için mukadder olduğu gibi aslında rızık da sizin için mukadderdir. Eğer bu dünyada bir günlük rızkınız kalmadıysa, bir saniyelik rızkınız kalmadıysa bu dünyada yaşayacak hakkınız kalmamış demektir. Bu dünyada alacağınız nefes kalmamış demektir. iki bin on beşi bitirip iki bin on altıda gözünüzü açamazsınız demektir.
Evet, şu an yaşanılan gerçekler bunu gösteriyor. Değerli kardeşler, onun için müminin bu hale düşmesi hakikaten hayret edilecek bir şeydir. Bunun nedeni ne olabilir? İbn-i Atâillah Sekendi Rahimullah bununla alakalı olarak şu ayeti bizlere okuyor. فَاِنَّهَا لَا تَعْمَى الْأَبْصَارُ وَلَاكِنْ تَعْمَى الْقُلُوبُ الَّتِي فِي الصُّدُورِ. Hac suresinin kırk altı ayetinde, kırk altıncı ayetinden iktibas ediyor. Estaizu billah. Efelem yesiru fil ard. Bu insanlar seyr-ü sefer etmezler mi yeryüzünde? Dolaşmazlar mı yeryüzünde? Fetekûne lehum kulûbun ya'qilûne biha. Ki kendileriyle akledecekleri bir kalbin sahibi olsunlar. Ev âzânun yesma'ûne biha. Veyahut da duydukları şeyden etkilenecekleri bir kulak sahibi olsunlar. Ancak fe inneha la ta'mel absar. Şu gözler görmez. Şu gözler bazı şeyleri görmüyor. Şu gözler ölümün ötesini görmüyor. Şu gözler şu bir buçuk metre aşağısını görmüyor arkadaşlar. Evet, şu gözler malı görüyor. Şu gözler makamı, mevki, şanı, şöhreti görüyor. La ta'mel ebsar. Şu gözler normalde dünyevi olarak göz kör değil. Ancak velakin ta'mel kulub. Kalpler körelmiş. Elleti fis sudur. Şu göğsümüzde taşıdığımız kalplerimiz körelmiş arkadaşlar. Ancak bu gözlerin gördüğü mesafe kısıtlıdır. Bu gözler perdenin arkasını göremiyor. Bırakın toprağın altını görmesini. Ölümün ötesini nasıl görsün? Şu duvarın arkasını göremiyor bu gözler. Onun için ki değerli kardeşler, bizlerin gözleri sadece bu, gör, bu gören gözlerimizle yetinecek olsak birçok şeyleri bilemeden bu dünyadan göçmek mecburiyetinde kalırız. Onun için İbn-i Atâillah Sekenderi'nin buyurduğu gibi bugün insanoğlunun mala, mülke, şana, şöhrete, makama, mevkiye düşkün olmasının sebebi bu gözler görüyor ama kalpler körelmiş kardeşler. Bunun çaresi yok mu? Kuran bunun çaresini biraz önceki okuduğum ayette bize bildiriyor. Efelem yesiru fil ard. Yeryüzünde seyru sefer etmezler mi? Dolaşmazlar mı? Değerli kardeşler, biz insanın haleti ruhiyesi etrafımızdaki çevreden etkilenir. Etrafımızdaki arkadaş çevremiz eğer bizim salih insanlar çevresinde yaşıyorsak o zaman onlarla beraber ameli salihler yaşarız, ameli salihler işleriz. Ama etrafımızdaki insanlar ameli salihten uzak bir hayatın içerisinde ise bizler de onlardan etkileniriz. Onun için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Bir İsrailoğullarından olan bir adamın hikayesini anlatır ve burada daha önceden bir defasında anlatmıştım. Yüz adam öldüren bir adam hikayesi. O yüz adamı öldüren adama o günün akıllı ve ilim sahibi olan insanı der ki buradan ayrıl, çek git. Git falanca bölgede salih insanlar yaşar. Oraya git, oradaki insanların arasında yaşarsan tevben kabul olur. Değerli kardeşler, biz bugün eğer kendimizi sirkeleyemiyorsak, kendimizi ayağa kaldıramıyorsak, belli ki kardeşler çevremizde bizim bir takım prangalarımız var. Bizim demek ki ayağımıza bukalar bağlanmış, zincirler bağlanmış. Onun için ya Allah diyemiyoruz. Halbuki değerli kardeşler, ömrümüz bizim kadar kalıcı değil bu dünyada. Ömrümüz kısa, kalıcı değiliz bu dünyada. Onun için bizler eğer kendimiz bir ayağa kalkamıyorsak, bir sirkelenişle eğer ayağa sıçrayamıyorsak, o zaman arkadaşlar çevresinden etkilendiğimizi bilelim. Hemen efelem yesiru fil ard, yeryüzünde sefere çıkın. Efelem yesiru fil ard, neden bunlar yeryüzünde sefere çıkmazlar? Niye? Çünkü eğer yeryüzünde sefere çıkarlarsa Allah'ın ayetlerini görerler. Görürler, kalplerinde bir değişim olur. Kalplerindeki o tozlar silinir ve kalpler sirkelenir. Fetekunu lehum kulubun ya'qiluna biha. Artık düşünen, idrak eden bir kalbin sahibi olurlar. Ve lehum ve ev âzânun, ve bir takım o insanların kulakları olur. Yesma'une biha, artık duyduklarını anlayan ve onu idrak eden, kavrayan kulakların sahibi olurlar. Biz bu kulaklarımızla ayetler dinliyoruz ama ne oluyor da biz o Kur'an'ın ayetlerinden istifade edemiyoruz. Kalplerimize inmiyor. Çünkü bu kulaklar duymuyor arkadaşlar. Niye? Haramlarla bu kulaklar tıkanmış. Haramlarla bu kulaklar tıkandığı için okunan ayetler kalbimize girmiyor arkadaşlar. Onun için Kur'an âzânun yesma'ûne biha, o kulaklar ki duyacak bir kulak olurlar. Rabbim bizlere bu şekilde va'i olan, duyduğundan etkilenen, duyduğunu anlayan, ayetlerden, hadislerden etkilenen kulak ve etkilenen kalpler bizlere nasip eylesin inşallah.